Birçoğunuzun beni çok sevdiğini ya da sevdiğini varsayıyorum aldığım mesajlardan ve kanala katılım ve etkileşimler dolayısıyla. Bazen çok güzel fazla öven mesaj atıyorsunuz. Orada şunu hatırlatma ihtiyacı içinde kendimi hissediyorum. Hani benim işte beni böyle çok öven insanlara bu sözlerim. Sizden farkım <laughs> ne biliyor musunuz? Aslında hiç hoşunuza gitmeyecek bir şey. Tek fark şu, ben kendi toksikliğime radikal bir dürüstlükle bakabildim zamanında. Kendi toksik dişiliğime, manipülatif yanlarıma radikal bir dürüstlük bakabildim. Onlara tüm çıplaklığıyla bakma cesaretini gösterdim. Çünkü başka bir çıkış yolu da yoktu zaten. Çıkış minicik bir yol bile olsa bakmaz kaçardım. Bu arada o yüzden beni her yerden köşeye sıkıştırdı yüksek benliğim ki kaçamayayım diye. Ve bakabileyim diye. Ve içinden geçeyim, oradan yeniden doğup bambaşka birisi olabileyim diye. Hani acaba Yeliz olsa ne yapardı? Acaba Yeliz olsa ne düşünürdü? Bu konuyla ilgili fikri ne? Bu çok genel bir genel bir yere taşıdım şu an muhabbeti de. Dediğiniz her yerde bir kere birincisi yüksek benliğinize ve kalbinize sormanızı istiyorum. Çünkü ben de öyle yapa yapa doğruyu yanlışı, doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayırt edebilme yetisi elde ettim. Ve bu yetiye hepinizin sahip olması lazım. Bunu birisi size söylediği sürece kendi becerilerinizi geliştiremezsiniz. O yüzden her konuyla ilgili oturup yazı çalışması bile yapabilirsiniz ya. Hani bir tane Reels gördünüz, bir politikacı diğerine saydırıyor ya da bir gündüz kuşağı e, işte sunucusu başka bir şey, bir konu hakkında, bir kadın hakkında, bir erkek hakkında, bir ilişki dinamiği hakkında yorum yapıyor ya, böyle merak ediyorsunuz bu gerçekten böyle mi diye bana atıyorsunuz. Ben bunların hiçbirisine cevap vermeyeceğim. <laughs> Öncelikle izlemiyorum da zaten. Çünkü bazen yanlışlıkla çok tetiklendiğim şeyler oluyor ve ben artık hani hiç kimseyi kötülememe, hiç kimse hakkında yorum yapmama ve bu sabah çok büyük bir sınav verdim. Yani çok büyük bir sınav verdim, hem de Atatürk'le ilgili ağır bir sınav <laughs> verdim. Atamızı bambaşka yansıttıkları bir Reels gördüm ve insanlar bunun farkında değil. Hani sizlerle paylaşmamak için ama beni ilgilendirmiyor. Herkes Gördüğü ve kabul ettiği realiteyi seçecek ve yaşayacak en nihayetinde. O paradigmayı inanmak isteyenler için yapabileceğim bir şey yok. Kendimi yakamam, sadece onu söyleyeyim. Çünkü hakkım ve iznim yok. Özgür irade dünyasında herkes istediği her propagandayı yapma hakkına sahip. Şu hakka sahip değiliz, başkasının yaptığı bir propagandayı ifşalama ya da kötüleme, artık adına ne derseniz. Bu benim en büyük <laughs> yaptığım hatalardan birisiydi. Ki insanların insanlara kurulmuş çok büyük tuzaklar olduğunu görsem de e, sesimi çıkaramam. Ben artık ifşa yapmayacağım. Zaten hiç yapmamalıydım en başından beri. Yani neyse, <laughs> konuyu böyle kapatayım. O yüzden e, yapabileceğim şey size e, muhakeme yeteneğinizin gelişmesi için örnekler sergilemem. O yüzden her gün mesela on dakika yüksek benliğinize soru sorun, meditasyon yapın, onunla yazışın ya da içinizdeki çocukla. Bir konuyu ele alın. Yani atıyorum banka hesabımı açacaksınız. Şu banka mı, şu banka mı, hangisi bizim için en iyisi olur? üç dört yerden verification isteyin, dua edin. Basit basit şeyler ya. Hani hayat, ölüm, kalım meseleleri değil. Basit basit konularda. Onların sesini duymakta uzmanlaşın. Onlar bize <laughs> bazen direkt konuşmuyor olabiliyor. İşaretler gönderebiliyor. Bu bizim İdil'le en büyük sıkıntımız ve isyanımız. Hani bize gelen işaret içsel direncimizden, mutluluğa olan direncimizden kaynaklı bir işaret mi? Yoksa bizim için hayırlı olan mı? Onu ayırt edemiyoruz. Bazen aslında hayırlı olan, yapmamız gereken, atmamız gereken adım net bir şekilde veriliyor ama içsel dirençlerimiz mutluluğa ve ya da huzurda direnç gösterdiği için, huzur ve mutluluğun tehlikeli olduğunu düşündüğü için onu sabote edebiliyor, onu hackleyebiliyor. Biz o seviyelerde onu ayrıştırmaya çalışıyoruz mesela şu an. Hmm. Konuşmayı çok farklı yerlere çekebilirim. Güzel pazar ses kaydınız geliyor bu arada. <laughs> Akıyor, akmaya başladı bile. Ee, şu duayı etmenizi tavsiye edebilirim ama bu duanın etkileri sizi mutlu edecek etkiler olmayabilir. Bunu bir kere hatırlatayım önden, e, uyarısını vereyim. Hani ben beni e, kendime radikal bir dürüstlükle bakabilen halime dönüştür. Bana kendi hakikatime radikal bir dürüstlükle bakabilme cesareti ver. Ama gördüğünüz şey hoşunuza gitmeyecek olabilir. Ya da kendinizden ziyade bazı durumlar, bazı olaylar, işte yine reels'lar, haberler vesaire, bana bu olayın hakikatini göster. Ben bu olayın hakikatini bilmek istiyorum.
Bu olayla ilgili hakikat bu mudur? Okuduğum bu yazı, izlediğim bu reels, maruz kaldığım bu e, şu an piyasayı silip süpüren e, akımla ilgili gibi niyetler ve dualar verebilirsiniz. Ve aynı zamanda üzerine düşünün ve yazı çalışması yapın ve kimseden onay beklemeyin. Sizin düşünceleriniz herkesten önemli. Bizim milletimizde İngilizce eğitimi verirken de bunu çok, buna çok değiniyorum. Şu var: kendini ötekileştirme, kendini küçük görme, kendini eksik görme, az görme. Ben kimim ki, ben neyim ki, benim düşüncem niye bir anlam ifade etsin ki? Sizi böyle sirkeleyerek buradan çıkarmak istiyorum. Her biriniz, her biriniz çok kıymetlisiniz. Öz değerinizin, kendinizi yok saymanızın, birçok kişinin kendisini yok ve önemsiz saymasının derin sebepleri var. Tabii ki de özdeğer e, düşüklüğü ve yok sayılma, yetiştirilme biçimimiz, kültürel. Ya bu hani yeni bir şey değil bu. Hani bin yıllardır e, D N A'mızda bir şekilde var olan ve var olması için de sürekli sistemin büyük bir çaba gösterdiği bir şey bu, kendini yok sayma. Kendinizi varsayın. Kendinizi önemseyin. Hani geçen bir mim gördüm, çok güldüm. Ee, mimin tam da hatırlamıyorum. İşte dünya senin etrafında dönmüyor diye bir şey demiş birisi. Hayat sadece seninle ilgili değil. <laughs> Diğer kişi de şey demiş. İyi de hayat benimle ilgili değilse neyle ilgili? Ben benim yani. Hayat benim <laughs> hayatım diye bir cevap vermiş. Çok da güldüm. Bir arkadaşım paylaşmış. Hayat sizinle ilgili arkadaşlar. Siz kıymetlisiniz. Siz önemlisiniz. Kendinizi sevmeniz sizi narsist ya da bencil yapmaz. Kendinizi önemsemeniz de öyle. Kibre düşmeyin, o ayrı bir şey. Kendinizi sevmeniz başkalarını küçümsemenize sebebiyet vermesin. O ayrı bir şey. Ama düşüncelerinize, duygularınıza, en önemlisi de içgüdülerinize önem verin. Sabah yakın çevremle paylaştığım bir mesele oldu. Ee, ve sonra yakın çevremden şu cevapları aldım paylaştığım meseleyle ilgili. Ben de bununla ilgili böyle düşünmüştüm. Biliyor musun Yeliz? Bana da yanlış gelmişti bu paylaştığın şey zamanında gördüğümde, eski bir şey. Ama herkes alkışlıyor ve ya bravo yapıyor diye sesimi çıkaramamıştım. <laughs> Öyledir herhalde deyip geçmiştim. Ama içten içe burada bir yanlış var ya, vardı demişti. İşte o içten içe olan ses sizi kurtaracak. Bütün sürünün yönlendirildiği ve koştuğu taraf yanlışsa onu sana iç sesin söylüyor zaten.
İç sesine ve kendine de şöyle kıymet verebilirsin. Onu şöyle değerli kılabilirsin. Ben bu konuyla ilgili ne düşünüyorum arkadaşım? Bana radikal dürüstlüğüm ve çıplaklığımla bu konunun hakikati gösterilsin deyip bir yazı çalışması yap ya. Önden güzel bir duasını yap, sonra da bir yazı çalışması yap. Sonra iki gün sonra yazdıklarını oku. İki gün sonra okuduğunda başka bir şey okuyor olacaksın sonra. Ve orada okuduğun şeye kıymet ver. İlk okuduğunda hiçbir anlam ifade etmeyecek. Çünkü kendine şahitlik eden de sen olduğun için farkına varamıyorsun yazdığın şeylerin. Oh, bunların hepsi sizi çok sevdiğim için. <laughs> Ve e, konuya başlama noktasına geri dönersem, e, ben de sevdiğiniz, eğer seviyorsanız o çok şey, ben bunu yapıyorum <laughs> sürekli. Radikal dürüstlük duası kendime ve tüm olaylara karşı. İyi pazarlar. <laughs> Ha, bir de şöyle ekleme yapayım. Atatürk diyor ya, Türk milleti çalışkandır, zekidir, namusludur. Onu bize orada çok büyük ölçüde bir hatırlattı, verdi aslında ve biz böyle olalım diye de hani kendimizi hatırlayalım diye çok büyük bir çaba gösterdi. Güzel milletiz gerçekten. Güzel milletiz. Ee, yirmi dokuz Ekim'de bir entegrasyon çalışması yapmıştık. Onu hala yükleyemedik. İnşallah bugün yükleyeceğiz. <laughs> Sadece ben kapak tasarlayamadım diyor. Ona özel bir kapak tasarlayacaktım da standart YouTube kapağıyla yükleyeceğiz onu artık. <clears throat> Atamızı rehber alın ya kendinize. Hani acaba neden Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir diye altını çizerek bunları söyleme gereği duydu? Neden özellikle ve başka güzel söylediği şeylerde bize ne demek istedi? Bize neyi hatırlatmaya çalışıyor? Bize neyi öğretmeye çalışıyor? Bizde hangi farkındalığı uyandırmaya çalışıyor? Ve sonra da bir hem toplum olarak hem de bireysel olarak kendinize bakın. Peki ben Atatürk'ün bu söylediklerinde şu anda neredeyim? Ve kendimi geliştirmek için daha ne yapabilirim? Atamız gerçekten çok şanslıyız. Yani muhteşem bir ataya sahibiz. <laughs> Yani o kadar şanslı bir milletiz ki. Hani hiçbir millette, hiçbir millet yani bildiğim kadarıyla şu an düşünüyorum hızlı, bizim kadar şanslı değil. <laughs> Yani varsa söyleyin, benim aklıma gelen kimse yok, hiçbir millet yok. Gerçekten çok çok şanslıyız Atatürk'e sahip olduğumuz için. İyi ki var <laughs> diyorum. Ee, ve evet, pazar ses kaydını böyle bitirmiş olayım.